Üç, beş, sekiz, Mehveş. Ha? Ne meyveşi lan? Ne oluyor lan? Ah! Ah! Oh! Oh ara oh ara! Hah! Lan gözlerim düzeldi. Beşer! Kalk insanlıktan çık oğlum. Kalk kalk namus gidiyor kalk. Ha? Ne?
Nerede? Niçin? Ne, ne zaman? Ne diyorsun lan?
Bir, iki, bir, iki, cücü. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Hadi kızım. Şık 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 şık. Heh. Heh. Şık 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 şık. Asıl Mehveş. Ha. Asıl. Ha. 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 Hadi. Mehveş. Asıl. Asıl.
Ay anne dikkatimi dağıtıyorsun.
Şık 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 şık. Asıl Mehveş, asıl.
Ne oluyor lan? Sirk mi oynuyor lan burada?
Ay ay. Enişte. Ay.
Çıkın lan! Of! Ne oldu lan? Ağzının suyu mu aktı?
Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki, <laughs> acımadı ki.
Gel lan buraya! Beşer git ayakkabılarımı getir! Geldim. Ne yapıyorsunuz Mehveş? Ne yapıyorsunuz bu kılık kıyafetle?
Ne yapıyorsun sen aslan?
Soruyorum ne yapıyorsunuz diye yani.